Evet, selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yine yeni bir videoda beraberiz. Bu bölümde B M W'yi geri vereceğiz. yedi kırk xDrive üç sene oldu arkadaşlar. Zamanını doldurdu. Leasing olarak almıştık bu aracı. Bir tür kiralama şekli oluyor Almanya'da. Şirketler genelde böyle alıyor. Ve üç sene doldu bugün. B M W Münih'e geri teslim edeceğiz. Stuttgart'tan yola çıktık. İki araçla. Mercedes'le öndeki giden S L beş yüz'le B M W'yi teslim etmeye gidiyoruz. Aracın yeni fiyatı yüz elli bin euro civarındaydı. Peşinat ödemedim üç sene önce. Aylık ödüyorsunuz. Aylık da aşağı yukarı bin, bin beş yüz bin altı yüz euro civarıydı. Senede yirmi bin kilometre yapma hakkınız var. Yani üç senede altmış bin kilometre. Artı beş kilometrede tolerans sanıyorlar size. Yani altmış beş bin kilometre sürebilirdim ama şu an gördüğünüz gibi araç elli bir binde. on dört bin kilometre az kullanmışım. Çalışmaktan zaman olmadı gezmeye. Son senede zaten korona girdi. Hiçbir yere gidemedik. Garajda yattı. Tabii eksik teslim ettiğiniz zaman ufak da olsa bir ücret geri arıyorsunuz. Fazla kilometre yaptığınız zaman da ekstradan kilometre başına ücret ödüyorsunuz. Özleyeceğim bu aracı. Genel olarak memnundum. Bir sıkıntı yapmadı. Güzel bir araç. Dinamik spor bir araç. Mercedes S sınıfına bakarsak. Evet, şu an iki yüz on dört kilometremiz var. Geri verdiğimiz zaman orada tarafsız bir şirket muayene ediyor aracı. Yani aracı hatasız geri vermeniz gerekiyor. Çiziklere, işte jantlar vuruk mu değil mi, kazalı mı değil mi, bakımlar yapılmış mı, her şey kontrol ediliyor. Eksikleri varsa ekstra bir ücret daha ödüyorsunuz. Bu aracda öyle bir şey yok. Ufak tefek jant vuruklar var. Bakalım ona ne diyecekler. Evet, bu şekilde aşama aşama çekelim arkadaşlar yolları. Siz de eşlik ederseniz sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi Mercedes'le B M W'yi teslim etmeye gidiyoruz.
Benim ortakla beraber. Haydi bakalım. Evet, aracımızda otopilot da mevcuttu. Bir on on beş saniye direksiyon hakimiyetini alabiliyor. Sarı yandığı zaman elini vur diyor. Bir direksiyona değdiriyorsun. Gerisini kendisi hallediyor. Evet, şu an Stuttgart Münih arası Toros Dağları'nı geçiyoruz. Burada da böyle bir dağ var. Bol virajlı. Kırmızı yandığı zaman da kontrol al diyor, yeter diyor. Elinizi değdirmeyi unutursanız direksiyona. Araç full paketi dediğim gibi, yani parfümü bile vardı şurada gördüğünüz gibi. Ses sistemi Bowers Wilkins, çok meşhur bir sistem. Tavsiye ederim. Özleyeceğim bu aracı ya. Bakalım bundan sonra ne alacağız. Evet. Stuttgart bölgesi, Baden-Württemberg eyaleti, bol ormanlı, yeşillikli bir eyalet. Almanya'nın sanayisinin en güçlü olduğu eyalet aynı zamanda. Bundan sonra da Münih geliyor. Bayern eyaleti. Evet, şimdi Toros Dağları'nın etrafından kıvrım kıvrım bol virajlı bir şekilde aşacağız. Evet arkadaşlar, bir de şu konuya değinmek istiyorum. Bu araç üç sene sonra yüz elli bin eurodan aşağı yukarı, şu an bu elli bir binde kilometresi, yetmiş beş bin euroya falan düştü. Kilometresi yüz bini geçmiş olsaydı şu an bu araçları kırk elli bin euroya kadar bulabiliyorsunuz. Düşüyor üç sene içerisinde. Yani inanılmaz bir değer kaybı oluyor yeni sıfır araçlarda. O yüzden genellikle Türkler, yabancılar hep böyle iki yaşında, üç yaşındaki araçları alıyor. Daha mantıklı oluyor. Böyle sıfır da Almanya'da genel olarak şirketler bu kiralama yöntemiyle alıyor. Çok para kaybediyorlar bu şekilde de ama vergiden düşebiliyorlar. Yani kendini bir şekilde amorti ediyor o şekilde. Ama yoksa şahıs olarak ben gideyim yüz elli bin euro vereyim, sıfır araba alayım. Almanya'da da bunu kimse yapmıyor arkadaşlar.
Yani belki kırk elli bin euroya kadar alınabilir ama böyle yüz elli bin euro vereyim, üç sene sonra yarıya düşsün, hatta daha aşağıya, aşağılara düşsün. Bunu kimse yapmıyor. Genel olarak kimse yapmıyor Almanya'da. Kiralıyor şirketler üç seneliğine ve sürekli yeni araç sürmüş oluyorlar. üç sene içerisinde araç garantili zaten. Bir masraf çıkartmıyor. üç sene sonra onu veriyor. Bir yenisini alıyor. Sürekli yeni araba kullanmış oluyor. Ve ödediği paralar da vergiden düşüyor Almanya'da. Gider olarak gösteriyor. Bu şekilde yürüyor Almanya'da işler. Evet, S L'i takip ediyoruz. Gözünü sevdiğim süzülüyor yolda ya. Kara şimşek gibi maşallah. B M W duymasın, kıskanır vallahi. Sonuçta B M W'ciyiz. Evet, devam edelim. Evet, B M W'ye geldik. Burada bir M dört var. doksan üç bin euro. iki bin on dokuz model, iki bin kilometrede. İlginç bir rengi var aracın. Yakışmış ama. Yine bir tane M dört Cabrio. altmış yedi bin euro. iki bin on dokuz model, dört binde. Evet, burada da bir M motor var. V sekiz. Harika bir makine.
Bunu burada boşuna bekletiyorlar ya. Verseler de götürsek. Evet, M dört üç yüz otuz kadran. En önemlisi manuel vites. Harika, zevklidir bunun sürmesi. Yine aydınlatılmış M dört yazısı. Evet, beş kasanın facelifti. Farları on numara oldu vallahi. Şöyle lazerlerde mavi detaylar var. Station. Evet, X altı. X yedi. X yedi en büyüğü. Evet, yirmi iki inçlik iki yüz yetmiş beş kırk. Bu arabaya küçük bile duruyor yani. Kasa o kadar büyük ki. Arkalar üç yüz on beş otuz beş yirmi iki inçlik. Yani tipi o kadar hoşuma gitmiyor X yedinin. X altı daha bir can alıcı duruyor. elli dizel mazotlu. Evet, yorumlara yazalım arkadaşlar. Bir sonraki aracımız ne olsun? Ne tavsiye ediyorsunuz? Bu da yine facelift'i. Verdiğimiz yedi kasanın rötuşlu hali. Arka spotlar baştan başa oldu. Çantlar da güzel duruyor ha. Ama işte hafif bir sürttüğün zaman gitti. Böbrekleri büyüttüler. Başta çok eleştiri aldı ama şu an insanın gözleri alıştı. Bence dehşet duruyor. Yani yakıştı bu araca. Özellikle de M paket olduğu zaman.
Rengi de hoş bir renkmiş. Evet, yedi otuz xDrive yüz yirmi dokuz bin beş yüz euro. Sıfır. Ama içi işte aynı, sıkıldım. O yüzden bu kasayı almam. Yani ufak tefek detaylar değişti diye aynı arabayı bir daha almak gelmiyor içimden. X altı hoş. X beş de fena değil. Evet. Karar verdin mi? Hangisini alıyoruz? doksan iki bin eurocuk.
Hmm. Para mı?
Yani. Bu B M W'de lazer farlar gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Muhteşem bir aydınlatması var. Evet, burada da bir tane X iki var. Hybrid logosu şu yanda. bir nokta beş litre motor artı elektrikli motor elli bin euro. Sudan ucuz. Evet. Drift makinesi bu. M iki C S yüz bir bin euro yaklaşık. üç litre makine var. üç yüz otuz bir K W. Karbon paket. Beyaz. Harika duruyor ya araç. Şu omuzlarının genişliği falan. Bu otomatik vites. Bunun manuel vitesi de var. Karbon tavan.
M diyor, der stärkste Buchstabe der Welt. Dünyanın en güçlü harfi. Evet, fren diski. Normal çelik. Bunu seramik de alabiliyorsunuz. Şu direksiyonun, evet, alkantara kaplamalı. Hem direksiyon hem performans. Bayağı da ufakmış ha. Yine aynaları karbon. iki yüz kırk beş otuz beş on dokuz inçlik. Arkası daha geniş. Evet, nerede yazıyor? Nerede yazıyor? iki yüz altmış beş otuz beş on dokuzluk. Kaloriferi kırmızıya boyamışlar. Bunu alalım ya. Ortak kullanırız. He? Güzel havada ben, kötü havada sen. Evet, indirime iki bin üç yüz euro. Fren sistemi. Tanesi mi bu?
Komple zum Nachrüsten.
Dört tanesi. Dört tanesi olmaz ya. İki tanesidir belki. Amortisörler de iki bin üç yüz otuz beş euro. Şu da iki yüz altmış beş euro. Şu ucuzmuş. Makine bu. M sekiz Competition yüz otuz dokuz bin euro. Rengi de çok hoşmuş. Güneşte acayip parlar. Yine burada bir tane kabriyosu var. M sekiz Competition. Mat gri. Dehşet bir renk. Fiyatı da dehşet. yüz kırk altı bin euro. Evet, bir tane daha.
M beş F on. Bu aracı da yedi kasadan önce kullandım üç sene. Bu sırf arka çekişli. Şu an yetmiş iki bin euro. üç sene kullandım bunu. Hatta iznine de gitmiştim. Çok güzel bir araç. F onlar çok yakışıklı. Evet, aracımızı inceliyorlar. İnşallah fazla bir şey çıkmaz. Özellikle de jantlardan, mantlardan. Vuruk jant başına dört yüz elli euro ekstradan alıyorlar. Dördü de vuruksa bin sekiz yüz euro. Bir saat sonra tekrar buluşup listeye bakacağız. Neler bulduklar. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Sonra bir son fatura çıkacak. Ya gördüğünüz gibi sürekli jantların resmini çekiyor. Jantlar vuruktu ya. Kaldırım taşlarına sürtüyor ister istemez. Evet, B M W Münih burası. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, araca son gün. Marda'nın Türkçesi ne?
Sansar.
Sansar girmiş son gün.
Alles ist möglich. Alles ist möglich.
Dün kontrol ettim, her şey yolundaydı.
Ja.
Bak, bir tane de kemik bırakmış buraya.
Abschiedsparty wahrscheinlich noch.
Ya böyle bir şey olamaz ya. üç sene kullandım. Son gün bir gün önce Marda giriyor.
Haben, haben Sie eine Maus oder Katze in, in, in der Garage?
Burayı yırtıyor.
Keine Haustiere.
Kemiğini de buraya bırakmış. İmzasını da atmış. Sansar. Bir de garajın içinde araba. Nasıl girdi oraya ben de anlamadım. Son gün.
Ja, der Hammer. <laughs> Da kommt der Knochen rein. Ja. Gibt's, es gibt sowas.
Hey, vor allem am nächsten Tag, letzten Tag.
Haben Sie überhaupt, haben, haben Sie sicher gesehen?
Ich habe alles nochmal aufgemacht, durchgeprüft, bevor ich am Mittwochabend. Ein Tag ist in Garage gestanden, heute Morgen bin ich hergekommen. Ufak tefek çizikler bulmuşlar ama bunlar normal. Jantlarda iki jant vuruk. Aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz euro bir masraf çıkardılar. Yani ufak tefek çizikler şöyle. Yani üç sene yaşındaki bir araba için bence gayet normal.
Hacı o sansarı bir yakalarsan var ya. He? Son gün sansar mı girer arabaya ya? Ben ne kadar şanssız bir adamım ya. Bir de o kemik sizin kemiğe benziyor ha. Bizde öyle kemik yok. He? Yani Almanya'da böyle kemiği nereden buldu bu sansar? Mezbahane yok, bir şey yok çevrede. Birisinin çöpünden çıkardı kesin. Ondan sonra benim garaja girdi. Gizlice bir yerden. Nereden girdi onu da anlamadım. Ve burayı yırtmış. Şimdi adamlar söyledi. Ben de şaşırdım. Kabul etmedim. Geldim arabayı tekrar görmek istiyorum dedim. Yani belli ki sansar izi. Tırmalamış orayı. Kemiğini de buraya bırakmış. Hatta içindedir belki. Pişmiştir güzelce. Bu kemiği buraya pişirmek için bıraktı kesin.
Sıcacık yeri yattı.
İnşallah öteki arabalara bir şey yapmaz. Evet, araca bir veda edelim arkadaşlar. üç sene kahrımızı çekti. İnsan üzülüyor ister istemez ya. Alışıyor.
Pass auf die Haube auf. Das eingekreist mit der Lackbeschädigung. Das ist genau in der Mitte, oder? Ja. Ja, passt schon. Lass runter. Alles gut. Alles gut. Vorsicht.
Evet, arabayı teslim ettik. altı yüz euro fatura çıkardılar. Kilometreden de bayağı bir geri alacağız. Yani artıdayız. Eksiye düşmedik Allah'a çok şükür. Şimdi Eser'le dönüş. Evet, bu videoda sonlandıralım. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepinize Almanya'dan selamlar. Münih'ten, B M W'den. Allah'a emanet arkadaşlar.